Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte yeni bir bu oyunu karşınızdayım. Çok kötü oyun abi. Tekrar gireceğiz. Oyun abi bir iyi gibi oluyor, bir olmuyor. Bir iyi gibi oluyor, bir olmuyor. Bir oyun. Ama yani oyun deli edici. O yüzden güzel, tamam, savaşçımız yok, güzel de. Nasıl dedi? Hepsi bot ama robotlar. Ben birazcık oynadım. beş kere kaybettim ya. Hayır, bak, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Yani hepsi bot ama pro botlar yani, anlıyor musunuz böyle? Pro botlar iş başında diyorlar kendileri. Sonra basıyorlar adamlara. Burası neresi? Ha dur be ya, ben gemiyi gezmek istiyorum. Gemi güzel mi kötü mü? Ama burada bir şey, bir şey var burada. Oha. Thank you bro. Bu gemileri, gemiler mi öyle? Ateş mi ediyorlar bu gemi? Oo, gemiler ateş ediyor. Abi sürekli ateş etme sen de ya. Bu ne? Oğlum koruyun lan benim. Adamlar bir vurmaya başladılar. Oğlum bak bak bak, adamlar nasıl sıkıyor, bak bak. Utanmadan sıkıyor. Denize bak oğlum. Hiç gerçek değil. Ama baba şurada şurada. Baba baba birisi orada pusuyor, baba baba pusuyor pusuyor. Pusarak vurmaya çalışıyorlar. Adamlar var ya öyle bir sinir ediyorlar ki insanı. Baba nasıl vuruyorlar? Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? Neredeler? Şu yukarıda yukarıda gördüm. Abi ölüyordu ya. İşte. Neyse, on altı kişi on altı kilo almışız. Bu da güzel bizim için. Şöyle adam arayalım. Kurban arayalım. Kurban olsun. Hadi bakalım öldürürüz. Öldürürüz. Şöyle.
Oğlum adamlar vuruyor. Göremiyorum. Pusuyorlar yani. Bir yere geçiyorlar, oradan pusuyorlar. Ya da pusuyor bir de baba baba görüyor musun? Baba baba nasıl sıkıyor. Oğlum kaptan beni koru oğlum. Öleceğim ben burada yoksa. Lan. Oğlum baba adamlar bak nasıl sıkıyorlar, görüyor musun? Bu bak bu nasıl öldürmüş beni. Hayvan evladı. Öldürdüler ya. Adamlar öyle arkamızdan geliyor. Sonra arkamızdan gelince göremiyorum ya. Bak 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 orada bir orada birisi gözüktü, gördün mü? İşte. Oğlum görüyor musun? Bak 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 iki kişi iki kişi iki kişi vuruyorlar. Utanmadan bir de. Hiç güçleri yok. Hiç başka hiç güçleri yok. Bana taşıyorlar hayvan evladı. Sonra nasıl ateş ediyorlar. O uçak, uçak, uçaklar da ateş ediyorlar. Oğlum sıkırsak onları. O oğlum koruyun lan beni. Öleceğim. Hepsi bir kişi öldürmüşüz. Ben öldürmedim lan, onlar öldürdü. Ya kafa şey değil de. O adamlar böyle sıkıyor. Şimdi Allah adam geldi. Bak bu. Abi. Ya bir yanlar, bir yanlar var. Onlar ayı gibi sıkıyorlar. Sonra bize bak, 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 nasıl vuruyorlar, nasıl vuruyorlar? Öleceğim. Abi adamlar sıkıyor ki. Adamlar normal bakıyor. Bir iki mermi atıyorlar böyle. Sonra bu öldü. Bu yok diyorlar yani. Ben bilmez miyim oğlum, baksana. Sıkıyor lan. Aa bak bu sıkıyor böyle. Abi adam silah alacak. Oha abi bu bununla keseriz bak şimdi bak. Nerede o? Benim silahım ben nasıl öyle biliyorum ya? Benim silah alır almaz öldük abi. kırk iki kişi, kırk üç kişi ooo. Bayağı kişi öldürmüşüz yani, onlar yirmi dokuz kişi öldürmüş. Ben şuradan mı ateş ediyorlar? Ben onların yavaştan yanına gidiyorum. Beni koruyun oğlum. Bak onlar, onlar gidiyorsun işte. Bak orada pusuyorlar adamlar. Gelirler diye. Kendilerini akıllı zannediyorlar. Gel, gelir bu hayvanlar. O yüzden adamlar orada pusuyor bak hala. Saklanıyorlar. Yani.
Ateş edin, ateş edin, ateş edin oğlum, ateş edin. Bu nasıl ayı gibi ateş ediyor. Şunu görüyor musun? Oğlum. Oğlum adam beni koruyor lan. Adam beni koruyor. Helal olsun ona. Birazdan biz kazandık. İstediğiniz kadar vurun yani. Onlar siz yokken ben baya bir beş savaş kaybetmiştim yani. yedi seviye buldu. O bir tane silah almamıza üç tane zafer kaldı. Alabiliriz inşallah diye düşünüyorum yani. Evet, en iyi oyuncular bunlarmış. En iyi oyuncu da bu kaptanmış. Kaptan en iyi oyuncu oyuncuymuş. Bunları geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar onları geçtim. Şimdi oyun bir sarıyor gibi oluyor. Sonra sarmamaya başlıyor, kaybetmeye başlıyorsun. Burası ne lan böyle? Ha, ben burada oynamıştım sanki. Oğlum sen niye ateş ediyorsun ya? Burası ne lan böyle? Burası kapalı, buradan geçiş yok. Buradan tramvaya geçmiş herhalde. Ama kaçtı ya, ben onu öldürecektim var ya. Bu dedeler. Benim ya. Bu maçı kesin kaybederiz abi. Çok belli. Lan Allah'ım görmüyorum ya. Mala bak abi nasıl gelmiş. Bak orada birisi var. Ben oradan gitmeyeceğim. Ben buradan ineceğim. Ben yanlış bir yere mi geldim? Bizim adamlar nerede? Baba birisi koştu, gördün mü yukarı? O adamlar altı kişi öldürmüş. Oğlum bizim adamlar nerede ya? Mallar. Koş koş oğlum koş. Adamlar tankla vuruyor oğlum, adamlar tankla vuruyor. Bu ne oğlum ya, bu pro manyak.
Adam beni yakıyor, adam beni yakıyor. Bizim adamlar nerede oğlum ya? Bize bir tane adam bile yok. Bir tane adam bile yok. Lan oğlum haksızlık oğlum, bir tane adam bile yok. Neden bir kişi öldürdüm belli zaten. On kere öldürmüşler beni ya. Ama şimdi ben bunları nasıl yeneyim? Bir kişiyim. Adamlar kaç kişi şu anda ya? Bir baksana. Adamlar tankla vuruyor zaten. Birisi geliyor, birisi geliyor. Arkama da kontrol edeyim. Bak abi bak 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 bak. Kaç kişi olmuşlar ya? Kaç kişi olmuşlar? Bak bak görüyor musun? Yoksa bir şey söyleyeceğim lan. Yo. En bok gibi yere attım beni. Adamlar sıkıyor. Yukarıda birisi pusuyor. Yukarıda birisi pusuyor. Yukarıda birisi, birisi, birisi pusuyor bak, birisi pusuyor bana saldırıyor. Bak ben bir kişi öldürdüm, tamam mı? Ben bir kişi öldürdüm. Adamlar hile yapıyor, bizden bir kişi bile yok ama. Çok güzel, tamam, bak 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 bak, bak nasıl sıkıyorlar gördün mü? Hayvanlara bak. Oyunun kurucuları ne yapıyor ya? Ben bir moda mı girdim abi, bana böyle ya. Araba araba araba. Adam beni yakıyor, adam beni yakıyor, gördün mü? Alev silahını almış beni. Adam beni Adam orada pusmuş pusmuş.
Oğlum bir şey söyleyeceğim ya, ben sadece tek mi oynuyorum yoksa onlar birbirlerinde savaş mı açıyor? Onu anlayamadım işte. Nasıl vuruyorlar hayvanlara bak hayvanlara. Görüyor musun hayvanları, görüyor musun hayvanları? Nasıl vuruyorlar hayvanları hiper. Uf. Oy şuradan neden atlayamıyorum? Kaç. Kaybettik, görüyor musun? Kaybettik. Mesela şu videonun sonuna geldik. Hadi bay.